Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz diğer alacaklar konusu. Diğer alacaklar konusu, diğer alacaklarımız biliyorsunuz ki arkadaşlar hem dönen varlıklarda hem de duran varlıklarda yer almaktadır. Şöyle hesapları getirtelim. Hem dönen hem duran varlıklardaki hesapları. Evet. Şimdi hesaplar geldi arkadaşlar. Ee, ufacık bir değinelim bunlara. yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı, ortaklardan alacağımız ortaya çıktığında kullanılan bir hesap. yüz iki iştiraklerden alacaklar hesabı, aynı şekilde iştiraklerden alacağımız doğduğunda ortaya e, kullanılan bir hesap. yüz otuz üç bağlı ortaklıklardan alacaklar, bağlı ortaklıklardan olan alacağımız ortaya çıktığında kullanılan bir hesap. yüz otuz beş personelden alacaklar hesabı, personelden olan alacaklarımın izlendiği bir hesap. Diğer alacaklarla ilgili örneklere geçiyoruz. Şöyle. İşletmenin ortağı bin T L borç para almıştır. yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı bin T L borçlu, yüz kasa hesabı bin T L alacak. Bir diğer örneğimiz, işletmenin iştirakte bulunduğu A Ş'nin bir ay sonra dağıtılacak olan temettüden işletmenin hissesine beş bin T L düştüğünü ve ödeme planına alındığını bildiriyor. Şimdi burada bir ay sonra diyor arkadaşlar. Bir ay sonra demeseydi, hemen e, dağıtılacak deseydi ve süre belirtmeseydi, burada normalde yüz otuz iki yerine ne kullanıyorduk? yüz sekiz yer hazır değerler kullanıyorduk. Yani hazır değerler konumuza giderseniz orada aynı temettüyü yüz sekize attık. Burada yüz otuz ikiye attık. Neden? Çünkü bir ay diyor, iki ay, üç ay falan diye bahsederse yüz otuz ikiyi kullanacağız burada. altı yüz kırk iştiraklerden temettü gelirleri hesabı, bir gelir hesabı alacaktan açtık. Üçüncü örneğimiz, işletme bağlı ortaklığı olan şirketin finansman ihtiyacı için on beş bin T L banka hesabı üzerinden ödeme yapıyor. yüz otuz dört e, bağlı ortaklıklardan alacakları hesabı yüz otuz üç olacak bu arkadaşlar. yüz iki bankaları hesabı. Dördüncü örneğimiz, işletmenin personeli iki bin T L borç para almıştır ve yüz otuz beş personelden alacaklar hesabı ve yüz kasa hesabı. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili örneklerimiz bu kadar yeter.